Niloya derler adıma, Niloya, Niloya. Fırçamda rengarenk boya, Niloya, Niloya. Topik sevimli bir kaplumbağa, Niloya, Niloya. Oynayalım doya doya.
Mete büyüdü. Mete, ne eğlenceli bir oyun oynuyorsun. Ben de seninle oynayabilir miyim?
Ben oyun oynamıyorum Niloya. Çok önemli bir iş yapıyorum.
Ne iş yapıyorsun Mete?
Büyüyorum. Daha hızlı büyüyeyim diye kollarımı uzatıyorum.
Bu çok eğlenceli Mete. Mete, istersen sana yardımcı olabilirim. Böylece daha hızlı büyürsün.
Çok isterim Niloya.
Daha hızlı büyümek için zıplamalısın. Ne kadar yükseğe zıplarsan o kadar hızlı büyürsün.
Böyle mi?
Daha yükseğe Mete, daha yükseğe.
Niloya, sence büyümüş müyüm?
Henüz büyümemişsin Mete. Daha çok çalışmamız gerekiyor.
Aa, bak bir kelebek.
Zıplayıp ona yetişirsen belki büyüyebilirsin.
Çocuklar, size ayran getirdim.
Ayran mı? Yaşasın. Ayranı çok severim. Eline sağlık anneciğim.
Afiyet olsun çocuklar.
Mete, senin daha çok ayran içmen gerekiyor. Belki o zaman daha hızlı büyüyebilirsin. Baksana Mete, ayran işe yaradı. Şimdiden bıyığın oldu bile.
Büyüsem babam gibi güçlü olsam, hem de hemen annem gibi becerikli olsam. Birkaç gün uyusam, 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 Durmadan süt içsem hemen büyür müyüm ki ben? Uyusam büyüsem biraz daha süt içsem, durmadan zıplasam acaba büyür müyüm hemen? Büyüsem babam gibi güçlü olsam, hem de hemen annem gibi becerikli olsam, biraz daha süt içsem hemen büyür müyüm ben?
Dede, dedeciğim.
Hah, canım yavrum benim.
Dedeciğim, Mete büyümek istiyor. Bu yüzden büyükler gibi davranması gerekiyor. Bugün senin yanında bahçede çalışabilir mi?
Bilmem ki nasıl olur.
Çok güzel olur dede. Mete sana her işte yardımcı olur.
Evet, ben de büyükler gibi her işi yapabilirim.
Bir deneyelim o zaman.
Canım dedem benim.
O halde çalışmaya başlayalım.
Niloya.
Hı?
Niloya yardım et bana.
Ne oldu Mete?
Ben artık büyük olmak istemiyorum. Deden hiç durmadan çalışıyor. Onun gibi davranmak çok zor. Hem zaten boyum da aynı, hiç büyümedim.
Tamam Mete, dedemle konuşalım. Dedeciğim.
Efendim kızım.
Dede, biz vazgeçtik. Mete artık büyümek istemiyor.
Çok özür dilerim ama büyük olmak çok zormuş.
<laughs> İşte buna çok sevindim. Bir insanın en güzel zamanıdır çocukluğu. Vaktiniz varken tadını çıkarın. Bir gün nasılsa büyürsünüz.
Canım dedem benim.
Hadi şimdi gidip oyun oynayın.
Ebe, seni ebeledim.
Niloya yakalayacağım seni.
Yakalayamazsın ki.
Kaçma, dur.
<laughs>
Kaçma dedim. <laughs>
Büyüsem babam gibi güçlü olsam, hem de hemen annem gibi becerikli olsam, birkaç gün uyusam, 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 büyüsem, durmadan süt içsem, hemen büyür müyüm ki ben? Uyusam büyüsem.